Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Güneşli bir cumartesi günü, böyle havalarda enerjim de yerinde oluyor. Saat üçe geliyor. Ev süpürüldü, mutfak, odalar, her yer toparlandı. Üstümü başımı da bir çeki düzen verdim. Trendyol kargom var. Instagram için çekim yapacaktım. Dedim buraya da çekeyim. Çünkü burada da Instagram olmayan arkadaşlar paylaşmamı istiyorlar. Denemeli yaparız. üç tane tişört almıştım uygun fiyatlı. Onları deneyeceğim. Ondan sonra da bir pazara doğru aslında şöyle bir S S'im var. Çok geçe kalmazsam hani dörtten sonra bir akşam pazarına gidesim var ama bilmiyorum bakalım. Hazır üstüm giyinik nasılsa. Hepimiz evdeyiz. Kahvaltıyı geç yaptık. Ondan sonra bir iki telefona bak. Çay keyfi yap. Sonra iş güç yap derken üç oldu saat arkadaşlarım. Şunları beraber deneyelim. Şöyle üç parça tişörtümüz var. Deneyelim beraber. Renkleri çok canlı geldi. Güzel renkler seçmişim. Fiyatları da uygundu zaten. Tişörtlerin hepsini S B'den aldım arkadaşlarım. Böyle kırmızı bir tişört aldım. Şurada kalp detayı var. Rengi çok canlı geldi. Small olmasına rağmen kalıpları da bakın gayet geniş. Öyle istediğiniz gibi kullanırsınız. Arkası da bakın bu şekilde. Bunu beğendim. Bu güzel. Rengi falan canlı yani. Şimdi diğer ikisini giyelim. Şöyle ayıcıklı. Bu da çok tatlıymış. Dediğim gibi S'ler ama bakın kalıplar gayet geniş. Ay hapşurdu, siz de görün. Böyle arkadaşlarım. Kotla da güzel oldu, lacivert kotla. Rengi falan canlı, güzelmiş. Kumaşları da çok güzel. Zaten Mila'nın şeyleri, e, tişörtleri güzel oluyor. Ben daha önce de çok kullandım. Böyle. Ve bir diğeri de bu. Son parçamız. Grili, pembeli böyle yazılı bir tişört. Yine böyle içine koymak isterseniz bu şekilde kemerle falan geniş kalıpmış. Yani ben bunda hatta X S bile alabilirmişim. Belki gönderip X S'lerini alırım, bilmiyorum. Kumaşlarını, modellerini çok beğendim. Böyle arkadaşlarım. Gayet güzeller. Bahar alışverişi yapıyoruz da baharın geleceği yok. Kaç gündür soğuktu. Bugün neyse ki güneşli biraz. Hava güzel yani. İçimiz ısınsın artık. Gelsin vallahi bahar. Saat üç buçuğa geliyor. Artık denemeyi bırakıp gideceksem çarşıya gideyim. Bir yerlerde buluşuruz. Saati dört yaptım arkadaşlarım. Vallahi ancak çıktım. İlk çarşıda Japon pazarına geldim arkadaşlarım.
Japon pazarına bayağıdır gelmedim. En son annemle gelmiştik de dedi ki tencerelerde tavalarda indirim var bakarsın demişti. yedi parça üç bin tencere seti Arov'un. Bak beyaz. üç bin lira. Çelikler yine üç bin. Aynı Arov güzelmiş ha. Vallahi bak ihtiyacı olan varsa. Ay şu da çok güzelmiş şöyle. Siyahı var yine. Aynı gri var. Bak gri de çok güzel.
Taçlarım gri de. Tek olarak satılan bir şey yok herhalde. Ama bak bunlar tavalar ne kadar? üç yüz elli. Şöyle üçlü şunlardan alayım olmadı ya. Aynen. Yine her şeye kullanılıyor. Markası böyle bir şey ama üçlü bundan çıkışta alayım. Bunlara da ihtiyacı olan bakar. Annem arıyor. Annem dedim, annem arıyor. Döneyim ona da. Konuştuk da dedim böyle böyle Japon pazarına geldim. Burada da böyle fincan takımları var. Düz fincan takımları. Tek renk dört yüz kahve fincan takımları. Şurada da büyük Nescafe için olanlar var. dört yüz elli çay seti diyor. Şöyle var. Fincan eksiğimiz yok da.
Şu tuzluklar da çok güzel. Bakın yüz lira. İkili. Çok güzellermiş. Şöyle var.
Şu kavanoz seti ne kadarmış? dört yüz elli. Bak bunları da beğeniyorum ben. Yağdanlığı var aynısının yine. yüz yirmi beşe iyiymiş aslında. Şu nasıl? Yağlık yüz lira. Bu da değişik böyle. Bak böyle kare büyük. Ay çiçek. Değişikmiş onlar da. Bak bunlar yoktu. seksen beş lira. Ay bak iki tane yan yana şık durabilir ha. Bak bunu da beğendim. Bunlar yoktu çünkü. Şöyle yine kupalar var. Hadi bakalım. Nazar boncuklarına bakın. Aman nazar değmesin kızıcığım. iki yüze şöyle sürahiler gelmiş. Üzüm cam. Bunların bardağını aldık ya Evidea'dan. iki yüz T L bakın. Aa, vallahi çok hoş. Çok güzel. Bak bunlar da yoktu. Şöyle gümüşlü olanı da var. Bunlar da yoktu. Şurada kupalar elli lira. Burada hızlandırırım. Müzik var. Müzik olunca mecbur hızlandırıyoruz biliyorsunuz. Şu çedarlı bardaklar burada yüz lira. Hepsi çok güzel. Damalılar da yüz yirmi beş. Böyle değişik kupa varsa bakayım dedim buraya. Aksu'ya da bakacaktım hatta. Şöyleler var. Termoslar var. elli lira. Şöyle pipetler iki yüz lira. Pipetleri buraya almışlar. Kahve köşesini yaptırınca bir tane şöyle şunlardan alacağım. Şimdi acelesi yok da. Burada farklı olanları da var herhalde aynen. yüz lira. Şunlar kırk lira bakın. Şunlar da güzel. Şöyle de çıkmış. <laughs> Bayağı büyük. Şunlar nasıl?
Şöyle latte bardakları var.
Japon pazarından tavaları aldım. Şimdi çarşıya geçiyorum. Soğuk suya geldim. Pazara girsem mi bilmiyorum ama girersem de çekmem. Daha geçen zaten çekmiştim size. Giyim pazarına. Oradan yiyecek pazarına bir geçerim. Şöyle Aksu'ya da bakayım da gelmişken. Kalabalık mı bakalım. Yiyecek pazarına geçmedim. Marketlere uğradım. Eve geldim arkadaşlarım. Soğuk sudaki paşalara girdim bu sefer. Orada böyle pazarın olduğu günler indirimler oluyor. Sebzesi meyvesi her daim taze oluyor zaten. Oraya girdim. Dönüşte de bizim yukarıdaki Akbal'a girdim. Ellerim kollarım doluydu. Bakın şimdi hep sabunlayacağım. Şişti şey oldu. Baksanıza gerildi ellerim. Kir değil ha, kızardı da öyle görünüyor. Neyse ellerimi yıkayacağım. Şöyle soğan aldım. Salatalık aldım. Çok güzeldi. Hatta ne kadar tutmuş salatalık? otuz dokuz kırk lira tutmuş bu. Soğan, beyaz soğan aldım bu sefer. on yedi küsür tutmuş. Salkım domates aldım. Göremiyorum da. Heh. elli dokuz lira deyin. Şu armuttan istedi Rıza. yetmiş beş lira bu tutmuş. Patlıcan aldım. yirmi dokuz lira. Daha sonra tam buğdaya geçti Rıza Beyler. <laughs> Bakın şöyle tam buğday ekmeği aldım. İki streç filme sarılı böyle iki şekilde. Yarın da yeter çünkü artık böyle tam buğday. Ben zaten alıyordum da kendime, ona böyle taze alayım dedim. Yoğurt aldım. Çilek aldım şöyle. Çok güzel görünüyordu. Daha sonra Akbal'dan kıyma çektirdim. Süper iri zeytin aldım yine. Köfte harcı aldım. Galeta unu aldım. Hemen bir yemek olayına bakacağım. Çok çok açım. Yemek de yok. Bizimkiler atıştırdılar bir şeyler ben yokken ama şimdi akşam yemeğini hızlıca bir şeyler yaparız. Şunu açmamışım. Arka masada duruyordu. Japon pazarından üçlü tava aldım ya. Tencere setlerine öyle bir bakmaya gittim aslında oraya. Tava alıp geldim. Bunlar öyle günlükte çok bir şeyler ısıtıyorlar böyle. Yemek olsun, başka bir şey olsun. Falezlerim var biliyorsunuz, onlardan çok memnunum. Bunları öyle aldım hani. üç tane üç yüz elliye iyiydi valla. Baktım orada, kontrol ettim de. Çaydanlığa su koydum. Hemen şimdi e, domatesli bulgur pilavı yapıyorum. Köfte yoğurup köfte kızartıyorum. Bunları da yıkarım.
Şöyle <laughs> kapak fotoğrafı çekeceğim de poz veriyorum baksanıza. YouTuber'lık. Güzeller ama ya. Kalın böyle. Çok ince de değiller. Bunları yıkayayım. üç yüz elliye mis. Çileği suya koyacağım. Üstümü değiştireyim. Güzel ellerimi falan bir sabunlayıp yemeği halledelim. Hemen bulgur pilavımı yaptım. O dinlensin. Köftemi yoğurdum. Eldiven geçirdim. Hiç dedim ojelerimi çıkartamam şimdi. Eldivenle yoğurdum. Şeklini vereceğim. Kızartırım. Bir de şey yapayım. E, domates salatası yapayım. Güzel. Beyaz soğanla güzel olur. Köftelerim hazır arkadaşlarım. Şöyle şeklini verdim. Hemen salatamı hazırladım. Sumak da koydum üstüne. Limonun şeyi gelmiş. Alırım onu da karıştırırken. Şimdi kızartalım. Çok acıktım he. Altını kıstım birazcık da hemen pişmesin. Kahvaltıyı on bir buçukta yaptık. Buğday ekmeğine tost yemiştim. Bir tane de haşlanmış yumurta yemiştim. Onunla duruyorum. Bunlar aralarda bir şeyler yediler ama ben yemedim hiçbir şey. Bizimkileri çağırdım artık. Hemen şurada yiyelim. İlk partiyi kızarttım. Bulgur pilavımız da güzel görünüyor. İsterlerse yoğurt da var zaten. Ben yoğurdum bu sefer. Bir güzel karnımızı doyurduk. Vallahi ben de iyi acıkmışım. Salatayla güzel gitti. Şimdi ocak ciflenecek. Bulaşıkları ayarlayacağım. Ne var? Makine dolu. Makine temiz dolu. Onu yerleştireyim. Dedim köşeme oturmadan birazdan bir kahve yapar otururum. Bunun için çok mesaj yazmışsınız. Şimdilik istersen masanın üstüne koy kahve köşesi olana kadar diye. Bu burada hani beni engelliyor bulaşık yıkarken diye ama kaldırmadım ya. Dikkat ediyorum da. Yani inşallah bir on on beş güne halledeceğiz o işi <laughs> diye düşünüyorum. Neyse bana kolay gelsin. Makineyi yerleştireyim. Japon pazarından çıkınca iki tane takipçimi gördüm bu arada. Buradan selamlar olsun. Ayaküstü yani konuştuk şöyle biraz ama isim sormayı unutmuşum. Hani isminiz neydi diye. Onlar zaten beni biliyorlar da insan böyle karşılaşınca heyecanlanıyor yani. Ee, çok sık oluyor bu durum ama her seferinde inanın heyecanlanıyorum yeni birileriyle tanışınca. Çok tatlısınız diyor, zaten videolarda öylesiniz de diyor. Yakından da diyor çok şirinmişsiniz diyor. Böyle ufak tefek misiniz? Biz de bir de diyet yapıyorsunuz diyor bana. Dedim eni konu bir diyet yapamıyorum da ara ara dikkat ediyorum dedim. Yok yok diyor, çok iyisiniz Elif Hanım diyor. Onlarla bir ayaküstü konuştuk. Japon pazarından sonra ben bir iki yere daha girdim ama video çekmedim. Zaten sık çektiğim yerler olduğu için şöyle bir baktım. Ondan sonra da pazara geç kalınca ne oldu? İşte paşalara girdim falan. Böyle oldu arkadaşlarım. Ve mutfağı tertemiz yaptım arkadaşlarım. Ocağımı da aynı şekilde. Şimdi güzel bir kahve keyfi yapabilirim.
Rıza'ya dedim ki bir latte de sana yapayım da dene. Hiç kahve sevmiyor ya. Yok dedi, ben içmeyeceğim. Neyse. Şunu yapalım. Bir tane yapacağım için çok koymadım. Kahvem hazır arkadaşlarım. yüz kırk milim seçmiştim. Tabii bu bardağı az geldi. Milimlerini böyle yaptıkça ben de öğreniyorum yani. Mesela yüz elli milim falan ya da yüz altmış milim yapabilirmişim. Daha doldurabilirmiş. Neyse, bu bana yeter. Gayet güzel görünüyor. Şöyle akşam çayının yanına bir borcam keki atayım fırına dedim. Canımız istedi açıkçası. Benim de yiyesim var. üç tane yumurtamı kırdım. Ee, bir su bardağından bir kaşık fazla da şeker koydum. Yani artı bir kaşık daha ekledim. Şöyle malzemelerimi çıkardım. Kare borcamda yapacağım. Şöyle hemen iki renkli bir kek yapıverdim. Böyle gelişi güzel karıştırdım sırasıyla koyup. Fırında çalışıyor. Pişirelim bakalım. Keki çıkardım arkadaşlarım. Gayet güzel kabardı. Birazdan keseriz. Çayı da yaptım. Bulaşıkları halletmiştim zaten, elde yıkanacakları. Geriye bir tek keyif yapmak kalıyor. Kekimi kestim. Çayın da altını yaktım. Güzelliğine bakar mısınız arkadaşlarım? Pamuk pamuk. Bayılıyoruz ıslak keke biliyorsunuz. Şöyle hemen dört dilim çıkardım. Ilık ılık çayla bir güzel yiyeceğim vallahi. Saati on iki buçuk yaptık arkadaşlarım. Vallahi bir ağırlık çöktü bana, uzanıyordum koltukta. Dedim burada veda edeyim. Kısmetse yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.